TÜRKONFED Yönetim Kurulu üyesi Enver Öztürkmen'in endüstri mühendisi güzel kızı Ezgi ile Kenan ve Şehnaz çiftinin yakışıklı oğulları Avukat Kadir Türkmen düzenlenen bir törenle bekarlığa veda etti. Otelde düzenlenen görkemli düğün törenine çok sayıda iş ve siyaset dünyasından önemli isimler katıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, genç çiftin nikahını kıyarken nikah şahitliklerini de Şehitkamil Belediye Başkanı Avukat Umut Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Hasan Öztürkmen, Karkamış Belediye Başkanı Mustafa Güzel, Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl Başkanı Reis Reisoğlu, Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Adnan Ünverdi, Gaziantep Sanayi Odası Meclis Başkanı Adil Sani Konukoğlu, Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Tuncay Yıldırım, Gaziantep Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Akıncı, TÜRKONFED Başkanı Süleyman Sönmez, TÜRKONFED Başkan Yardımcısı Ali Avcı, Ege Vakfı Başkanı Hasan Küçükkurt, Pakten Yönetim Kurulu Başkanı Ali Tepe, Kadir Öztürkmen ve Lütfü Öztürk yaptı.
Evlenmek için beyanda bulundunuz. Verdiğiniz bilgiler ve belgeler doğrultusunda evlenmeye mani bir halin olmadığı anlaşılmıştır. Kanun gereği bunu hem resmi şahitlerimiz hem misafirlerimizin huzurunda yeniden tekrar etmeniz gerekmektedir. Öncelikle Ezgi Hanım'a soruyorum. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, kendi istek ve arzunuzla Kadir Bey ile evlenmek istiyor musunuz? Evet! Çok kuvvetli bir alkış istiyoruz bu güzel evete. Şimdi tam bir damat eveti bekliyoruz Kadir Bey'den. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, kendi istek ve arzunuzla Ezgi Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet!
Tamam, çok güzel. Candan bir evet aldık. Şimdi Sayın Vekilimin şahitliğiyle başlıyorum. Bir Baraklı olarak Öztürkmenlerin şahidi olmak, kendi evlatların, kendi aile. Biz Barak'ı çok seviyoruz. Barak'ın belediye başkanı burada. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyoruz yaptığınız çalışmalardan dolayı. Ama çok önemli bir müjde var. Barak'ın sulamasıyla ilgili dün Tarım Bakanımız buradaydı. Özellikle P2 pompajın yatırım programına alınması gerekiyordu. Vekilim de birebir takip ediyordu onu.
Baraklılar alkış, Baraklılar alkış.
Evet, bunları alkışlıyoruz. Barak'ı suluyoruz şimdi. Hayalini gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ederim. Sayın Bakanım, emeklerimizi karşılığına destek oldunuz. Çok teşekkür ederiz size.
Eyvallah. Evet.
Bu iki genç de benim yeğenim. O nedenle bu iki gence ben ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çok teşekkür ederim sayenizde. Sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah.
Hoşça kalın.
Bakanımıza teşekkür ediyorum. İki tane Öztürkmen ailesinin, iki tane Öztürkmen gencine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem ikinizin
Abdülkadir rahat ettim, itaat et, rahat ettim. Erkeklere söyle bunu. Ben sizin ikinize birden söylüyorum. Birbirinize itaat edin, rahat edin. Allah yolunuzu açık etsin. Mutlu mesut bir yuvanız olsun. İnşallah sizin gibi güzel bir kızımız, güzel de bir evladınız, oğlumuz olur. Hepinize, ikinize birden mutluluklar diliyorum.
Hayırlı olsun başkanım.
Tabii ki bu hak senindir. Buyurun.